Hanım, eğer bizi görüyorsunuz birazdan davet göndereceğim. Kimi gönderelim?
Özlem Hanım alfabetik gidelim yazmış.
Sinema Atakan gidiyor.
Ben giderim ya.
Bir kraliçe. <laughs> Bu arada benim favorilerimden biriydiniz.
Hikaye nasıl başladı?
Aslında herkes gibi ben de sosyal medyadan öğrendim. İlk oğluma danıştım. Oğlum hatta programlarda söylemedim de anne dedi bence senin hacca gitme yaşın geldi dedi ama katılmak istiyorsan dedi programa. Orada da sana bir şey demeyeceğim. Yarışmanın ismi güzellik yarışması ama altındaki konsept çok farklı.
Kesinlikle.
Hiç kimse güzelliğe bakmıyor. Oradaki donanım, kendimizi temsil edişimiz çok heyecanlı bir süreçti. Çok disiplineydi. Ben profesyonel iş hayatından geliyorum. 30 yıla merdiven dayadım neredeyse ve hayatım hep disipline geçmişti. Gördüğünüz gibi bakın ceket giydim. İçime yönetim kurulu kaçmış gibi. Çünkü ceketsiz konuşamıyorum ben.
Çok şıksınız efendim.
Çok güzel bir tecrübeydi. Orada usta çırak ilişkisi yaşadık. Kampa başladığımızdan itibaren herkes üzerindeki apoletleri bırakıp hepimiz bir öğrenci olduk. 8 saat topuklu ayakkabıların üzerinde durmak, o koreografiyi çalışmak, orada ödüller verilirken sağa mı geçsem, sola mı geçsem çünkü çalıştıklarımızı uygulamak durumundaydık.
Sizin oradaki iletişiminiz nasıl oldu?
Yürüyüş, duruş, tavır, tarz hepsi bir bütün ya. Bunun için mesela önden bir mülakat yapıldı mı?
700 adaydan 200 adaya düştüğümüz zaman orada bir eleme süreci geçirdik. Yaklaşık hepimize 3'er dakika bir süre verildi. Tabii ki de kendimizi ifade ettik. Neden katıldığımızı sordular. Yürüyüşümüze baktılar. Enerji böyle bir şey herhalde. Hani karşıya geçiyorsa oluyor.
O an ödül alacağınızı düşünmüş müydünüz?
Hiç öyle bir düşünce içinde değil. Adım okunduğunda anlayamadım. Yani yoklama yapılıyormuş. Özlem Batı dediler ve ben o sahneye gittim.
Hep bir şeyler oldu. Yani bir aksaklıklar olmuş, bir şekilde toparlanmış yani.
Herhalde meydan okumanın diğer birisi. Artılar, eksiler. Kendinizi nasıl nötrize ederseniz o kadar güzel gülümsüyorsunuz.
Hiç teklif aldınız mı?
Benim daha çok saçlarım dikkati çekiyor. Başka bir şey dikkat çekmiyor.
Tabii ki Atakan, senden artık bir rol bekliyoruz.
Ben bıraktım bu işi ya.
Atakan Bey bana geldiği anda evet işi bırakmanız gerektiğini mi düşündünüz?
Rol dördüncü ölen zaten.
İlla öldürecek hocam.
Atakan Bey, ben yayına bağlanmadan önce sizi dinledim ve sektördeki konularla ilgili bazı yerlere vurgu yaptınız. İçimden şunu dedim, aslında profesyonel iş hayatımızda sizin tabii segmentiniz ve yol haritanız farklı ama bizim de kendi içimizde yaşadığımız durumlarda inanın sizden farklı düşünmüyoruz.
Bence rolü kaptı. Öldürüldüğünü zannettiğimiz ama günün sonunda öldürülemeyen kraliçe.
Sonunda canlı olan ama o ara yok tabii. 90 dakika yok. Testeredeki gibi ayağa kalkacak işte en son.
<laughs>